Evet, biz Konya'da sıkıştık bir yerde kaldık.
Evet şu an
Konya'dayız.
bir yolun ortasına bıraktılar ve gittiler.
Evet.
Ben bir şey demiyorum.
Etrafı gösterebilir miyim?
Bir şey biri bir şey patlattı.
<laughs> Oğlum nereden geçeceğiz? Bak ayakkabımı çıkarttım.
Hayır şuradan yürüyün.
Bak bir sağına soluna bak. Bak. Burası neresi? Bu yol nere?
Bir şey diyeceğim kendimi şey böyle hani çıkıyorlar ya sadece yürüyorlar ve
Çıkın çıkın gelin. Aynen aynen.
gidiyorlar. Onlar gibi sırtımızda da çanta.
İşte. Gerçekten. Ben hiç burada ineceğimi düşünmezdim hayatım. All my life. Peki Azra niye ağlıyor ya? Sanki biz zorladık onu. <laughs> Ay karşıdan grup geliyor.
Beni, beni dövecekler bunlar.
Peki Azra ne düşünüyorsun?
Hazır o kadar sessiz.
Ay pardon. Şimdi ne düşünüyorsun Azra?
Konuş artık.
Bir de saklanıyor.
Kaçıyor kamera.
Fotoğraf.
Hayır ben çok kötü çıktım.
Sanki Kendall Jenner'e gönderiyoruz. İşte astım ve koa hastasıyla gezmek çok zor. Beni çekme oğlum ya.
İndirim yaptılar bize.
İstikamete ulaştık çünkü uzun bir yoldan geldik. Bir yerlerden tırmandık. İşte insan arabalarıyla geliyor.
Bacağım kalmadı.
Biz sırtımızda ağırlık yükümüzle tesis bulduk. Hadi bakalım. İçeri tanıtacağız.
Kaç yıldan beri
Geldik.
kaç aydır yoldayız diyeceğim.
Evet.
Bize bir indirim yapıldı. Ta diyeceğim Yenişehir'den yürüyerek buraya geldik değil
Oh, Sizdeki bize hoş geldin diyerek karşıladı bir adam. Özel seçtiler. Çünkü dediler ki o yoldan geldi bunlar.
Belli tipimizden mal olduğumuz.
Ya. Aha may ağzımın kafasını veriyor.
Şey, Ben bunu bağlayayım mı? Evet. Şu an alıyor. Aldı.
Ya bir resim geçsin kolay.
Ben
Bunu üstünde uyumlu olsun diye taktım.
Rengi daha güzel.
Azra tak artık bak bize.
Ama takım. Ay bir şey diyorum şu an. Ay çok güzel değil mi? Peki bunu al.
O zaman da eski arkadaşımı görmüyorum. Güzelim. Benim arkadaşımı aldı. Hadi bakalım.
Stajda giysem bir şey olur mu?
Çok sade. Doktorlarla kapışırsın. Ben bunu istiyorum.
Hı?
Evet. Üstündeki daha güzel.
Ay bir şey bunu al.
Boğazı ya kaşındırır mı? Uf kaşınırsın. Bu çok güzel değil mi?
Evet. Evet.
Ama evet. Evet. Ama çok güzel çanta. Bak devirdi bir şeyler.
Yere al.
Hadi bakalım. Değil mi? Ceketlere bakalım.
Ceket yok ki.
Var. Mesela şort falan var.
Bu var.
Ama ben buna özel diktirdi.
Bunu giyer misin?
Kesinlikle rengi çok soft.
Hı.
Şimdi az daha ben şunu alacağım.
Pinterest renklerinden bir şey söyleyeyim. Ceket mi bu?
Aynen.
Ceket mi?
Değil.
Ama şey dokusu çok güzelmiş.
Hı hı. Ben alırım.
İşte ben size özel çek.
Yok hayır ya. Şeyde yaşıyor Antarktika'da.
Şimdi ceket yok mu?
Şimdi ceket. Bizim okulun formasının şeyi.
Ay. Sıfır soğuktan koruma.
Oo. Şeyim çok kötü
Sen onu koruyorsun.
Ne alsam Sherlock Holmes gibi geçeceğim.
Şimdi bunlar güzel bu arada şu deriler. Şimdi değil mi gerçekten?
Ay şey çok güzel değil mi ya?
Şimdi Nisa sütünü alıyormuş. Böyle bir şeyler duydum.
Onu denemeni göstereceğim birazdan sürprizi bozma.
Biz e, ceket almak için gittik. 20 saat içinde sadece yiyecek bir şeyler aldık.
Bu arada çok güzel.
E, ahududulu fruit denedi. Peki onun üzerine kaç verirsin?
Bakla da burada. Onun üzerinden ben e, yedi buçuk veriyorum. Çünkü iki buçuğunu da şeyden kırdım. Aa dörtlü oturacaklar. Oraya oturalım.
Of biz şimdi kahvaltı yap. <laughs> kahvaltı. Gece yarısı yemeği yapacağız. Şuraya oturacağız Azra Murat'ta.
Ama orada... Aa şuraya şuraya şuraya.
Şimdi çok güzel bir ortama gidiyoruz. Cennet Mahallesi kostümü. Şimdi iyi ki buraya geldik. Ben birazdan par- parka Allah kahretsin. Kaydırakta kayıyorum. Of dur bir yemek yiyelim ya. Şuna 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 tam ortada kalalım.
Şuraya.
Evet. Şimdi burası çok güzel. Bak yemin ediyorum. Ay.
Bir ileride de var.
İlk defa gördüm. Gerçekten. I can't say nothing. Ortamı gösterebilir miyim?
Her şey ortada. Yere attı ki.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.